Fethiyeli Sude Özer, Macaristan'da düzenlenen Dünya Gençler Kick Boks Şampiyonası'nda ikinci oldu. Özer, hedefinin gelecek yıl birincilik olduğunu belirtti.
Merhabalar, on yedi yaşındayım. İki yıl önce Fethiye Boks Okulu'nda kickboks sporuna başladım. altıncı yedinci aylarımda turnuvalara katılmaya karar verdik. Güzel sonuçlar aldıkça milli takım hedefi koyduk hocalarımla birlikte kendime. Kickboks'un milli takım seçmesi olan üç büyük turnuvada da şampiyon oldum ve milli takıma seçilmeye hak kazandım. Milli takımla birlikte Macaristan'da düzenlenen Dünya Gençler Kickboks Şampiyonası'nda dünya ikincisi oldum. Türk bayrağımızı kürsüde dalgalandırmak benim için çok gurur vericiydi. E, seneki hedefim kürsünün birinci basamağında olup İstiklal Marşımızı okutmak.
Macaristan'da e, rakipler zorlu muydu? Neler yaşadın?
E, tabii e, Türk rakiplerle karşı karşıya gelmediğimiz için yabancı rakiplerle hem tanımıyoruz, bilmiyoruz. Çok heyecanlı ve aynı zamanda da stresli bir süreç oluyor. E, her gün çift antrenmanlar olarak ilerledik bu yıl sürecinde turnuvalar eşliğinde ilerlerken. Çok ağır ve güç sarf ettirici antrenmanlar oluyor, yorucu oluyor. Beslenmede protein ağırlıklı ilerliyoruz. Aynı zamanda da kilomuzu denge tutmak zorunda olduğumuz için dikkatli beslenmemiz gerekiyor.
Evet, bu sporu son olarak bu sporu yapmak isteyenlere e, nasıl bir mesaj verirsin?
Öncelikle çok disiplinli bir şekilde ilerlemeleri gerekiyor ve doğru bir hocayla, doğru bir ekiple ve doğru bir salonda olmaları gerekiyor. Ekip çok önemli bu konuda. Fethiye Boks Okulu ailesi olarak herkes benim yanımdaydı. Özellikle Turol Gadirov ve Hakan Çınaroğlu hocama bu konuda çok teşekkür ediyorum. Her konuda beni destekleyip arkamda durdular. Güvenini ve emeklerini hiç esirgemeden hep yanımdaydılar. Aynı zamanda sponsorlarıma da çok teşekkür ediyorum. Maddi olarak maçlara katılmamda destek olan herkese teşekkür ediyorum.